Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımı izlemeden önce. Evet. Bu nedir sizce? Ben bunu önce acı kavun sanmıştım. Sonrasında kız kardeşimden ne olduğunu öğrendim. Yaprakları böyle. Böyle oluyor. Sonra kıpkırmızı oluyor. Çekirdeklerinin tadı muhteşem. Ben çok beğeniyorum. Çok seviyorum. Tadı da güzel. Bu arkadaşlar kudret narı. Kudret narı nedir? Kudret narı böyle bir şey. Mide rahatsızlıklarına çok iyi geliyor. Kudret narını ya saf zeytinyağıyla kuracaksınız ya da balla. Küçük küçük doğruyorsunuz. Çekirdeklerini de katıyorsunuz içine. İster sadece çekirdekleriyle, ister karışık doğrayıp bir kavanoza koyuyorsunuz. Kavanoza koyduktan sonra içine bal ya da zeytinyağı koyup 21 gün boyunca karanlık bir yerde olmasını bekliyorsunuz. Olduktan sonra her gün bir kaşık ya da iki kaşık yiyorsunuz ki mide rahatsızlıklarınıza iyi geliyor. Özellikle mide kanseri olanlara, ama şöyle hani en baştan yemek gerekiyor. Bu mucizevi bir bitki. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Elimden geldiği kadar yemeye çalışıyorum. Bakın burada daha çok var. Bakın. Muhteşem bir şey. Bu böyle oluyor. Olunca böyle yarılıyor. Bakın. Turuncu turuncu, şöyle geri koyalım yerine de düşmesin. Sakın düşme, tamam mı? Kopmasın. Bakın buralarda da var. Kız kardeşim genelde zeytinyağıyla kuruyor. 1 litrelik kavanozlara, yarım litrelik kavanozlara. Bunlar da baby kudret narları. Bakın. Aa, böcekler yemiş bunu. Neyse, o karıncaların hakkıymış. Bakalım daha var mı?
Evet, başka yok. Hepsi bu kadar. Ama çok güzeller. Tohumlarını alacak işte hepsinden. Hepsinin tohumlarını alacak. Çünkü çok güzel bir şey. Yani şifa kaynağı. Ve içinde hiçbir kimyasal olmayan bir şey. Mide rahatsızlığı olanlar için, sindirim sistemi rahatsızlığı olanlar için kimyasal bir şey olmadan yiyebiliyorsunuz. Çünkü nasıl kurulduğunu, nasıl yapıldığını biliyorsunuz. O yüzden şifalı, gayet yararlı bir bitki. Kudret narı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin.